Vallahi güzelim benim için hava hoş. İstediğini yapabilirsin. İster ısıtırsın ister soğutursun. Bak cihazı aldım yanımda burada. Artık işer misin, sıçar mısın, iner misin, çıkar mısın? İstediğini yapabilirsin ya. Dünya umurumda değil. Çok da tın yani. Aslan yattığı yerden belli olur derler ya. Bir sana bak bir de bana bak. Ay canım çok kırdım seni. Bozuldun değil mi? Kurabiye yer misin tatlım? Aha. Oy baba. Kıpır kıpır oldun yine. Kıpırdak. Ulan anırma anırma. Ne konu biliyorsun ne komşu biliyorsun be edepsiz. Ne?
O elindekiyle nereye varacağını sanıyorsun?
Ne gibi? Ya arkadaş ben şu an anladım ki sen harbiden büyük bir akıl hastasıymışsın ya. Kimsin sen kardeşim ya? Gayen nedir senin? Kudurgan.
O kadar çok adım var ki. İblis, Satan, Lucifer, Diablo, en klasiği şeytan. Ama hangisi hoşuna gittiyse onunla hitap et Fiko'cuğum.
Fikocuğum mu? Vay be. Bu hale de geldik ha.
Hadi bakalım. Biraz da ben eğleneyim şimdi.
8.2. Yat yat yat. 8.2. 8.2. 8.2. 8.2. 8.2 şiddetinde sallandık, duymadınız mı yat?
Fikret Bey, Fikret Bey. Yok öyle bir şey, biz duymadık.
Hadi ya. O zaman benim tansiyonum düştü galiba.